Bismillah, elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de ve ba'd. Necmun en necmu. Geçen hafta gördüğümüz dersin devamı. Aralarında bir tek fark var. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Necmun yıldız. E, cins isim olarak yıldız. En necmu bilinen bir yıldız. Raculun bir adam. Er raculun belli bilinen bir adam.
Yani bu, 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 bu yani.
Dikun horoz cins isim.
Öyle değil mi?
Eddiku bilinen bir horoz. Talibun öğrenci cins isim. Genel olarak bütün öğrencileri kapsayan bir isim. Et talibu e, bilinen belli bir öğrenci. Marife ile nekire arasındaki farkı geçen ders anlatmıştık. Kısaca bir anlatayım. İsimler biliyorsunuz. Size şu dil bilgisi kaidelerinden çektirmiştik. Orada da vardı bu. Özel isim ve cins ismi ikiye ayrılır. Özel isim bir tek şahsı, dünyada bir tek nesneyi ifade eder. Cins isim ise onun cinsine ise onun hepsini ifade eder. Ev, araba, hayvan, hayvanları da açalım, kuş, kuşları da açalım, karga.
Hayvan,
Bir tane karga ama hangi karga?
bitki, ağaç,
Dünyada milyarlarca belki karga var. Efendime söyleyeyim. İnsan, erkek, çocuk, kız, neyse. Türk, Kayserili. Bunlar hepsi cins isimler. Yani e, cinsinin tamamını ifade edebilen isimler. Bunların içerisinden birisini özel olarak ayırdığımız zaman ona özel isim diyoruz. Mesela işte Murat Kaya bir özel isimdir. Veya efendime söyleyeyim, az önce bir kaza olmuştur. Kazada birisi yaralanmıştır. Yaralanan adam özel isim. Efendime söyleyeyim. Veya kalem kırılmıştır. Kalem kırıldı. İşte şu kalem özel isim. Belli bilinen marife dediğimiz olay budur. Özel isimdir marife. Nekire ise cins isimdir. Yani necmun deyince gökteki bütün yıldızlar anlaşılır. Şimdiye kadar yaşamış ve ölmüş, şimdi halihazırda gökyüzünde bulunan bütün yıldızları kapsar.
bilinen,
Ancak e, az önce kayan yıldızdan bahsediyorsak işte en necmu dediğimiz odur. Belli, belli bilinen bir yıldız. Veya az önce yeni doğmuş olan yıldızdır. Veya en parlak olan şu yıldızdır. Bahsettiğimiz bir tane yıldız vardır. En necmu deriz ona. Belli bilinen bir, özel bir yıldız.
Yani el kelimesiyle
El kelimesi de bu diğer cinslerinden ayrılır, özellik kazanır.
Özelleştir.
Tamam mı? Peki az önceki gördüğümüz, sizin de tekrarladığınız, bizim de geçen hafta bahsettiğimiz derstekinden bunun farkı ne? Az öncekinde hep el, el, el diye okuduk. El beytu. Değil mi? Efendime söyleyeyim. El kalemu. El cemelu diye okuduk. El, elif lamın lamını okuduk. Bunlarda ise elif lamın lamı okunmaz.
Bunlar en
İlk harf şeddeli okunur. En necmu. Er raculu. Efendime söyleyeyim. Et talibu. Et diku gibi. Buna kameri ve şemsi harfler diyoruz. Şurayı silelim. Bu dersin sonunda kameri harf ve şemsi harflerle ilgili bahis var. Ondan dolayı teferruatına girmeyeceğim. Arapçada yirmi sekiz harf vardır. Bunun yarısı kameri harftir. Yarısı şemsi harftir. Kameri harfte başına elif, lam takısı geldiği zaman lam okunur. Cezimli olarak okunur. Şemsi harfte ise başına elif lam geldiği zaman lam okunmaz. İlk harf şeddeli okunur. Mesela şunu. on dört tane kameri harf, on dört tane şemsi harf var. Onları dersin sonunda göreceğiz hangileri oldu. Ve önümüzdeki haftayı ezberlemiş olacak, olarak geleceğiz inşallah. Bizim geçen dersimizde, bu dersimiz arasındaki tek fark bu. Geçen dersimizde kameri harfle başlayan kelimelerin marife yaptık. Şimdi şemsi harfle başlayan kelimelerin marife yapılışını göreceğiz. Örneklere geçelim. En necmu ba'idun. Yıldız uzaktır. Er racülü vâgifun. Adam ayakta durandır. Es-sukkeru hulvun. Şeker tatlıdır. Hulvun tatlı. Et talibu meridun. Öğrenci hastadır. Meridun hasta. Eddiku cemilun. Horoz güzeldir. Ed-defteru cedidun. Defter yenidir. Bakın bunların hepsinde e, lamı ihmal ettik. Lamdan sonraki ilk harfi şeddeli okuduk. İşte şemsi harf dediğimiz bu. Elif lamdan sonraki ilk harf var ya, Necmunun n'si, racülünün ra'sı, sükkerinin sini, talibinin ta'sı, eddikunun dali.
Defter oymuş. Buraya Türkçe, Arapça.
Fark ettik mi? Evet.
Devam ediyorum. Et-taciru ganiyyun. Tacir yani ticaret ticaret erbabı zengindir.
Zengin tacir.
Ed-dükkanu meftuhun. Dükkan kap açıktır. El veledu fakirun.
Cenab-ı
Çocuk fakirdir. Fakirun ganiyyunun zıttı.
Burada kameri geldi.
Evet. El veledu da gameri geldi. Et-tuffahu lezizun. Leziz, lezzetli demek. Tuffah ise elma. Elma lezzetlidir. Lezizdir. Et-tabibu tabilun vel müderrisu gasirun. Cümlesinde de et-tabibu e, şemsi harf olarak geldi. Şemsi harfle başladı. Vel müderrisu da kameri harfle başladı. Onda lamı okuduk. Diğerinde lamı okumadık. Doktor uzun boyludur. Tavil uzun boylu. Ve öğretmen kasirdir. Kısa boyludur.
Uzun boylu diye mi abi yoksa uzun kısa diye mi?
Uzundur da diyebiliriz ama bu insanı ifade ederken uzundur demez. Uzun boylu denir.
Hem de kitapta ne geçiyor?
Vel müderrisu.
Bize mariz oluyor.
El meridu. Hasta bir.
Vel meridu mu? Tamam. O zaman öyle okuyalım. Vel meridu kasirun. Doktor uzundur. Hasta kısadır. Temarinu alıştırmalar. Birinci alıştırma. İkra vektub me'a dabti evâhiril kelimati. Vav'a kadar bir cümledir. Oku. Vav'dan sonrası komple başka bir cümledir. Oku ve kelimelerin sonlarını harekelemekle beraber yaz. Burada da gene e, şemsi veya kameri oluşuna dikkat ederek kelimeleri okuyacağız. Bir iki örnek yapayım mı? El babu. Bab kelimesinin e, ilk harfi B, kameri harfte. Dolayısıyla lam okuduk. El babu. İkinci hemen yanındaki tacir kelimesi e, T şemsi harfle başladığından, şemsi harfi olduğundan, tacir de şemsi harfle başladığından el tacir demiyoruz da et tacir diyoruz. Lamı ihmal ediyoruz. Şeklinde siz de dikkat edeceksiniz. Onu okuyacaksınız, harekeleyeceksiniz. İkinci alıştırma İmle'il firaga fîmâ yeli bi vad'i kelimetin münasibetin. Fiil cümlesi sondan başladım. Münasip bir kelime koymakla Gelen şeylerde boşluğu doldur. Cümlenin haber bölümlerini verdi. Buraya biz şemsi harflerle başlayan müptedalar koyarak cümleyi tamamlayacağız. Birinci cümlenin haberi ganiyyun, zengindir. Buraya şemsi bir harfle başlayan müpteda koyacağız. Onu cümle yapacağız.
Et-taciru.
Mesela et taciru ganiyyun. Devam edelim. Hulvun ikinci cümlenin haberi. Oraya uygun bir müpteda koyacağız. Meridun üçüncü, üçüncü cümlenin haberi. Lezizun dördüncü cümlenin. Tavilun beşinci cümlenin. Kasirun da altıncı, altıncı cümlenin haberleri. Buralara uygun birer e, şemsi harfle başlayan müpteda koyacağız. Üçüncü alıştırma. İhter kelimeten minel gaimeti b. Tenasib tenasibil kelimetelleti fil gaimeti elif. Manası önce kelime kelime söyleyeyim sonra birleştirelim.
Evet.
İhter seç. Emir fiil. Emir fiille başladığı için bu bir fiil cümlesi.
Hı.
Kelimeten biliyorsunuz. Minel minel gaimetteki min dendan ekidir. İsmin dendan ekidir. Dendan harfi cerden. Gaime gaime liste demek.
Kelime demek.
Yani B listesinden bir kelime seç. Elif ve B bölümlerinde iki tane ayrı sütun görürüz. Evet. B listesinden bir kelime seç. Devam ediyoruz. Tenasip.
Bilmiyorum.
Münasipleştir. Münasipleştir. Uygunlaştır. Uygun hale getir.
Kelimesi
El kelimetelleti kelime biliyorsunuz. Elleti şu olan manasına fil gaimeti elif. Elif listesinde olan elif listesindeki kelimeye münasipleştir. Kelime kelime anlaşılırsa birleştirelim. B listesinden bir kelime seç. Elif listesindeki kelimeye nispet et. Münasipleştir, uygunlaştır.
Fi ne demek daha bir daha alabilir miyim?
Fi D D manasında ismin D D eki. Elif listesindeki, listesinde var ya o. Nasıl yapacağız bunu? Bakalım şimdi. Elif şey Elif listesindekiler alt alta yazılmış. B listesindekiler alt alta yazılmış. B listesinden ilk kelimeyi seçiyoruz. Lezizun. Aldık ilk kelimeyi. Ne yapacağız? Elif listesindeki bir kelimeye uygunlaştıracağız, münasip yapacağız. Aralarını bulacağız. Nikahlarını kıyacağız yani bunlar. Lezizun'la neyin arasını münasip yapabiliriz?
Et-tüffahu.
Et-tuffahu. Üçüncü kelime. Ne leziz olabilir? Şimdi yukarıdan aşağı bakalım. Et talib olur mu? Olmaz. Et dükkan, el ma'u, el haceru, el kalemu.
Mavi de olabilir abi. Mavi.
Mahmut.
El ma'u olabilir. Ancak bu sefer diğerleriyle uygun olacak mı olmayacak mı ona bakacağız. Yoksa olabilir elbette. B listesindeki haruna uygun bir şey bulamayız bu sefer. Şimdi lezizunla et-tufahü'yü şöyle birleştirdik. Okla birleştirdik. Sonra meksuruna geçtik. Segaylun, meftuhun, meridun, harun onları elif listesindeki herhangi bir kelimeyle uygunlaştıracak şekilde eşleştirdik. El kelimatul cedidetü yeni kelimeler. Hulvün tatlı, meridun hasta, eddükkanu dükkan, ganiyyun zengin, tavilun uzun, fakirun fakir, kasirun kısa, ettuffahu elma. Size başka kelime var mı?
Hayır.
Tamam.
Şey bir şey.
El huruful gameriyetü vel hurufu şemsiyetü. Kameri harfler ve şemsi harfler. El huruf harfler demek. Harfın çoğulu cemisi. Kameriye kameri harfler. El hurufu şemsiyetü şemsi harfler. Birincisi el huruful gameriyetü. Yukarıdan aşağı doğru bakacağız. Demiştik ya yirmi sekiz tane harfin on dördü kameri, on dördü şemsidir. Şimdi bunların hangileri olduğunu göreceğiz ve onlarla ilgili birer tane yanında kelime var. Onları okuyacağız. Yeni kelimeler de olacak. Onları da ezber listemize yazacağız. Kameri harfler şunlardır. Bunları ezberleyeceğiz. Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, H, Y. İşte Elif'le başlayan bir kelime. El, Ebu. Ebun kelimesiydi. Başına elif lam geldi. Marife takısı. Lam-ı tarif denir buna. El, Ebu oldu. Baba demek. Ebu Bekir. Bekir'in babası. Şimdi onların yanına manalarını yazabiliriz. Bir dahaki derste ezberleyecek şekilde. El Ebu baba. Dikkat edin, elifle başladı. Başına elif lam marife takısı elif lam geldiği zaman lam okundu. Zaten e, kameri harflerin özelliği neydi? Başına elif lam geçerse, dahil olursa lam okunur idi. İkinci harfimiz B idi. El babu. Biliyoruz bunu, kapı. Üçüncü harf el cennetü. El cennetünün kelime manası bahçe demektir. Ama özel olarak Allah Azze ve Celle'nin müminlere vaat ettiği mükafat yurdu olarak da anlaşılır. El cennetü'yü biz genelde bahçe olarak biliriz. El hımaru, H dördüncü harfimizdi. H ile başlayan kelime el hımaru, biliyoruz onu. H ile başlayan kelime el hubzu, hubzu ekmek. Ekmek. İşte kameri harflerin altıncısı ayın. El aynu, ayın göz demek. Yedinci kameri harfimiz gayn. El gada'u, öğle yemeği. Sekizinci kameri harf F, el femu, Ağız. Kamerilerden dokuzuncusu kaf. El kameru biliyorsunuz ay.
Kelbu.
Onuncu harf kef. Kelbu'yu söyledik. Biliyorsunuz manasını. On birinci harf mim. El ma'u. Onu da biliyoruz. Su. On ikinci kameri harf vav. El veledu. Onun örneği de. On üçüncü harf kameri harflerden on üçüncüsü H. El heva'u. El heva'u. Heva, heves, arzu. On dördüncü son harfimiz kamerilerden Y. El yedu. Yed. Yedullahi meğlule. Allah'ın eli açıktır. El. El hurufu şemsiyetü. Şemsi harfler. Geri kalan diğer on dört harf ise T, S, D, Z, R, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, T, Z, Lam, Nun. Bunlar da şemsi harfler. Ne demek? Bu harflerle başlayan bir kelimenin başına elif lam takısı gelirse lam okunmaz. Şemsi harf şeddeli okunur. Buna tecvid kaidesinde ne denir? İdgamı şemsiye denir.
Öbüründe de İzhar-ı Kameri.
İzhar-ı kameriye denir. Bu on dört harfle başlayan kelimeleri de görelim. Birinci harf şemsilerden birinci harf T. Et taciru. El taciru değil de et taciru dedik. Tacir, ticaret uğraşan kişi. İkinci harf S, peltek S. Es sevbu, elbise. Üçüncü harfimiz dal idi. Onun örneği eddiku. Manasını biliyorsunuz horoz. Dördüncü harfimiz peltek zel. Onun örneği de ezzehebu. Zehebu. Altın. Beşinci harfimiz ra, erracülü. Onun örneği adam biliyorsunuz.
Kara.
Altıncı harf Z, keskin Z. Ez-zehratü örneği çiçek. Yedinci harfimiz sin idi. Onun örneği es-semeku, balık. Sekizinci harfimiz şın, eşşemsu, güneş. Dokuzuncu harf sad, örneği es-sadru, göğüs.
Göz.
Onuncu harfimiz dat, ed-dayfu, misafir. On birinci harfimiz ta idi.
Şiye tamamlıyor. Ha, tamam.
Et-talibun örneği öğrenci, talebe. On ikinci harfimiz za, örneği ez-zahrı, sırt. Hani zihar olayı var ya Kur'an'da geçen zihar. Yani eşine sırtını dönme. Evet, sırtını dönme. Lam on üçüncü harfimizdi. El-lahmu, et. Son harfimizde nun. Onun örneği de en-necmu. Evet. Şimdi bir daha hatırlatalım. Kameri harflerle başlayan kelimelerin başına marife takısı gelirse buna lam-ı tarif denir. Lam okunur. Kameri harflerle başlayan bir kelimenin başına elif lam gelirse. Şemsi harflerle başlayan kelimelerin başına lam-ı tarif dediğimiz elif lam takısı gelirse lam okunmaz. Şemsi harfler şeddeli okunur.
Yani kelimenin ilk harfi şeddeli okunur. Temrinun alıştırma. Burası da gene bizim işlediğimiz dersle ilgili. İkra'il kelimatil atiyete vektubha muraiyen gavaide nutkıl hurufil kameriyeti ve şemsiyeti.
Erkeklerini ben de
Vektubha'daki vav var ya, oraya kadar bir cümle, oradan sonra bir başka cümledir. Dolayısıyla gelen kelimeleri oku.
Bu, burayı nasıl ayıracağız?
Vektubha'dan sonrasında ikinci cümle, ona da gene sondan başlayacağım.
Ne o zaman?
Ancak sondan başlarken bir kayda deleceğim. Kameriye ve şemsiyenin kameriyesini önce, şemsiyeyi sonra söyleyeceğim. Öyle tercüme edilir. Matuf yani atfedilenler daha sonra okunur. Kameri ve şemsi harflerin okunuş kaidelerini gözeterek onları yaz. Gelen kelimeleri oku. Aşağıda kelimeler var. Onları okuyacağız.
Şemsi ve kameriyi ayıracağız.
Onların da kameri ve şemsi okunuş kaidelerine dikkat ederek onları yazacağız. Neydi kameri harfle şemsi harfin yazılış kaide, okunuş kaidesi? Kameri harfle başlayan kelimenin başına lam gelirse lam okunur.
Lam okunuyor.
Şemsi harfin başına gelirse okunmaz.
Okunmuyor.
Şemsi ilk harf şeddeli okunur. O kaide dediği bu. El beytu, eddiku, el müderrisu, el babu bilinen kelimelerin manasını söylemiyorum. Et talibu, es sukkeru, ed defteru, el ehu. Erkek kardeş.
Kardeş.
Birader.
Ahi, ahu.
Ehi erkek kardeşim, biraderim demek. Er Rasulü, Rasul, elçi, peygamber. El vechu, yüz. Es sadiku, sadik, arkadaş.
Şöyle var zaten. Kalp,
El Kur'anu, biliyorsunuz Kur'an. Es salatu, namaz.
namaz,
El Kâbetü, Kabe.
Kabe,
El Ra'su, baş. Reis buradan türemedir. El isba'u, parmak. El veya ayak parmağı, parmak. Es-sabunu, aşikar, sabun. Ez-zufru, tırnak. Parmakların tırnakları. El-fecru, fecir.
Tabii.
Aslen bu kelime e, sabahın sabahın ufkun aydınlanması, sabah vaktinin girmesini ifade eder.
doğuş. Ha.
Ama buradaki kelime manası sabah namazı yerine geçer. Salatul fecr gibi. Fecir, fecir. Bizim bildiğimiz fecir. Sabah vakti yani. Ez-zuhru öğle. El-asru ikindi.
Asır. Ha.
Asır. Hakeza bu kelimede çok geniş manası var.
Yüzyıl manası asır.
Yüzyıl, asır, vakit, zaman manasına gelir.
O an manası.
Evet. El mağribu
Mağrib şey.
güneşin batma vakti.
Hı.
Grup güneşin batma vakti. Yani akşam, batı, evet. Mağrib denir. Mağrib diye ifade edilen yerlerde Fas, Tunus, Cezayir ülkeleri.
Cezayir.
El-Işâ'u da yatsı. Şu isim cümlesiyle ilgili bir kısa bilgi vereyim ben size. İsim cümlesi. Cümle Türkçe'de de Arapçada da böyledir. İkiye ayrılır. İsim cümlesi ve fiil cümlesi. Türkçe'de fiil yüklem ise, yani bir eylem, iş, oluş bildiriyorsa o cümle fiil cümlesidir. Eğer yüklem isimsi bir kelime ise, yani bir oluş bildirmiyor da bir haber bildiriyorsa, yazıcı güzeldir. Efendime söyleyeyim. Ahmet'in boyu uzundur.
Kalem kırmızı.
Kalem kırmızıdır gibi bir sıfat bildiriyorsa, bir haber bildiriyorsa o zaman bu cümle isim cümlesi. Arapçada ise cümlenin ilk kelimesine bakılır. Cümlenin ilk kelimesi isim ise o cümle isim cümlesidir. Ne, ne gibi mesela? El babu meftuhun. Neyle başladı? İsimle başladı. Bab isim cümlesi. Ondan sonra ne kadar fiil gelirse gelsin. El kalemu meksurun. Haza kitabun gibi. İlk kelimeye bakılır. İlk kelime eğer bir isimse o cümle isim cümlesidir. Yok eğer cümlenin ilk kelimesi fiil ise o cümle fiil cümlesidir. Ondan sonra ne kadar isim gelirse gelsin. Ne gibi? İkra vektub mesela. İmle'il firaga mesela. İmle doldur. İkra oku. Uktub yaz gibi. Tamam mı? Şimdi buna birer tane örnek yazalım. Siz de örnekler yazın. Daha kalıcı olur inşallah. Ahmet çalışkandır. İsim cümlesi. Neden? Yüklem fiil değil. Fiilimsi değil. Haber bildiriyor. Bir sıfat bildiriyor. Gene Ahmet okula geç kaldı. Yüklem ne?
Kaldı.
Kaldı. Yani bir oluş, eylem bildiriyor. Dolayısıyla bu cümle ne cümlesidir?
Fiil.
Fiil cümlesi. Türkçe'de hangi tür cümle olduğuna bakmak için fiile bakılır. Yükleme bakılır daha doğrusu. Fiilimsi ise fiil cümlesi. İsimle benzerse, isimse isim cümlesidir. Arapçada ise cümlenin ilk kelimesine bakılır. Mesela el galemu meksurun. Müpteda dediğimiz ilk kelimeye bakılır.
İsim cümlesi.
İlk kelime eğer bir isim ise bu cümle isim cümlesi. İmle'il firara. İlâhir devam etsin. Cümlenin ilk kelimesine baktık. Nedir bu? Fiil.
Emir fiili. Emir fiili.
Emir fiil. Doldur. Yaz. İmla et. Öyleyse bu cümle ne cümlesidir? Fiil cümlesidir. Şimdi biz isim cümlesini ele alacağız. İsim cümlesinde en az iki öğe bulunmak zorunda. Arapçadan bahsediyorum şimdi. En az iki öğe bulunur. Bunlardan birincisine müpteda denir. İkincisi de haber. Bu ikisi mutlaka olmak zorunda bir cümlede. Asgari cümle şu ikisinden oluşur.
Ne oluyor bu?
Haber müpteda hakkında bize bilgi verir. Müptedanın kelime manası kendisiyle cümleye başlanılan demek. Haber ise biliyorsunuz durum hakkında bir bilgi verir. Müpteda hakkında bize bilgi verir. Müptedanın durumunu bize izah eder, anlatır, ifade eder. Müpteda çoğunlukla marif olur.
Maalesef değil mi?
Azınlıkla nekire olan. İstisnai durumlar dışında müpteda hep ilk gelir. Haber daha sonra gelir.
Olduğu gibi.
Türkçe'de olduğu gibi. Türkçe'de yalnız devrik cümle kullanılır. Arapçada devrik